Herkese merhaba, NoobCraft sezon üçün yeni bir bölümüyle, dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümümüzde yapacağımız konulardan hızlı bir şekilde bahsedecek olursak önümüzde hemen bir tane varil var. O varilin içerisine bakacağız. Üzerinde bir tabelayla puf yazıyor. Ben içine baktım, biliyorum ne olduğunu. Hemen şu anda gördüğünüz görüntülerde olduğu gibi toplamda bütün portalları açmış olduk. Nerede açmış olduk? End üzerinde açmış olduk. End merkezi üzerindeki bütün portalları, yani dragonları keserek bütün portalları oluşturmuş olduk. Bundan sonra yapacağımız işlem nedir arkadaşlar? O portallardan geçeceğiz. Herkes kafasına göre bir portaldan geçecek ve kendine base'ini belirlemiş olacak. O portallara geçtiği noktalardaki yerlere yakın olursa base'lerimiz hemen ulaşım konusunda da problem yaşamadan işi işimiz sürecektir diye düşünüyorum. Aynı zamanda dün ekip olarak aldığımız karardan geçtiğimiz andaki bölge End merkezi oluyor. End merkezinde dükkanlarımızı oluşturmaya karar verdik. Bunun dışında farmlarla alakalı da bir çekiliş yaptık. Farmlarla alakalı yaptığımız çekilişi şu anda göstermeyeceğim. beşinci bölümde göstermeye çalışacağım. Yani çünkü Vedat onun videosunu montajlayacak, onun videosunu paylaşacak. Ondan sonra diyeceğiz ki işte şu farmı almışız, şu farm bize ait falan filan diye o zaman bahsederiz. E, onun montajına doğrultusunda da belki ufaktan o montajdan da, yani o videodan da küçük parçalar koyarak videomuza öyle bir durum e, yaşatmaya çalışırız. Öyle bir gösterim yapmaya çalışırız. E, puf yazıyor gördüğünüz gibi. İçerisine baktığımız zaman gördüğünüz gibi toplamda dokuz steklik bir ejderha nefesi var. Herkese dağıttılar, dağıttık yani bu şekilde. Uğraştık yani. Bütün ejderhaları keserken e, bayağı fazlasıyla ejderha nefesi elde etmiş olduk. Herkese hemen hemen dokuz steklik bir e, pay düşmüş oldu. O şekilde bir birikim yapmış olduk. E bunları kullanırız kullanmayız emin değilim. Şu an neye kullandığımızı da hatırlamıyorum açıkçası. E bunun dışında elimde gördüğünüz antik kalıntıları, bugün videoyu pazartesi günü çekiyorum. Bu konuşmayı pazartesi günü çekiyorum. Ve bu antik kalıntıları da canlı yayın içerisinde elde ettik. Canlı yayında toplamda otuz yedi tane antik kalıntı elde ettik. Bir tane de Mert'ten e, çalmıştık. Mert'ten çaldık derken e, Mob Farm'ına doğru giderken, Mob Farm'ın yolunu çekerken hemen açık bir noktada antik kalıntı gördüğümden dolayı aa bu neymiş diyerekten gittim aldım hemen onu. Speedrun videolarından bir tanesinde mutlaka vardı yanlış hatırlamıyorsam. O videolardan bir tanesinde Mert böyle bağırıyor. Aa antik kalıntı buldum, aa şey buldum, netherite buldum gibisinden e, bir bağırış çağrışı vardı. O bulduğu antik kalıntıyı biz bulmuşuz. Biz almış olduk elimize. İlk olarak bizim oldu yani artık bundan sonra verir miyim vermeyi düşünmüyorum. Muhtemelen e, End City'de yapacağımız base üzerinde güzel bir bölge ayarlayacağız onun için ve orada sergileyeceğiz. Bunun dışında otuz altı tane E, Netherite yani bir tanesini ayırdığımızda otuz altı tane antik kalıntıyla bütün setimizi, yani silahımızdan işte zırhlarımıza kadar her şeyi Netherite'e çevirebiliyoruz. Ayakkabını çevirmeyi düşünmüyorum çünkü krallaştırıcı yürüyücü iki var şu anda bunda. Bunu kullanmayı sevmiyorum artık, vazgeçtim yani böyle bir şey kullanmayacağım. Daha doğrusu böyle geldiği için kullanmaya başlamıştım ben. Husisi basmadım yani böyle bir şey. E, o yüzden ayakkabı haricindeki yapabileceğimiz her şeyi e, Netherite'a çevireceğiz. Antik kalıntıya çevireceğiz. E, antik kalıntılar sayesinde çevireceğiz. Hemen şimdi o işleme geçelim hızlı bir şekilde. Şöyle yukarıya çıkıyoruz hemen pişirmek için buraya fırınımıza bunları yerleştireceğiz hemen. Şöyle yarı yarıya bölelim. Hatta içeridekilerde mi pişirsek acaba? Şöyle şöyle değiştirelim hemen. Maden fırınlarında daha mı hızlı yapılıyordu acaba bu? Emin değilim, şu an hatırlamıyorum tam olarak ama muhtemelen öyle bir şey vardır diye düşünüyorum açıkçası. Çok fazla etrafa da bakmak istemiyorum şu anda. Daha sonra bir tane de kova buradan alalım hemen üzerimize. Bu kovayla şuradan bir lav aldık. Hemen dönüyoruz arkamıza. Geldik. Sana bir tane koyduk. Evet, pişiyorlar bu arada güzel bir şekilde. Bunlar piştikten sonra ben hemen tekrardan videoya döneceğim ve eşyalarımızı Netherite'a çevireceğiz. Ondan sonra tekrardan yapacağımız şeylere döneceğiz hızlı bir şekilde. Evet, elimizde şu anda otuz altı adet Netherite hurdası var arkadaşlar. Hemen ne yapıyoruz? Altın bloğu alıyoruz ve Netherite hurdaları elimizde. Altın bloklarını hemen bu şekilde çeviriyoruz ve gördüğünüz gibi Netherite külçesi elde edebiliyoruz artık şu anda. E, ne yapıyoruz? Netherite külçelerini hemen çevirelim. E, bu arada dokuz tane oluyor. Yani toplamda bizim ihtiyacımız karşılıyor muydu bu? bir, iki, e, zırh, göğüslük üç, dört, beş, altı, yedi. Ayakkabıya basarsak sekiz. E, bir tane de e, yedek kazmamıza basarız. dokuz tane toplamda basabiliyor olmamız lazım şu anda. E, gayet güzel. E, bunun dışında ne yapacağız? Demirci masası yapmamız lazım bir tane. Şuraya atalım demirci masasını. Ne yapıyoruz? Şimdi çıkartalım şöyle setlerimizi. Silahlarımız zaten üzerimizde. Şimdi pantolonu bıraktıktan sonra bir tane netherite külçesini bıraktığımızda bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi netherite pantolon oluyor. Netherite ile alakalı şöyle bir detay var arkadaşlar. Herhangi bir şekilde olur da eşyalarınız lava düşerse netherite eşyalar yanmıyor. Yanmadığı için de kayıp yaşamıyorsunuz. Öyle bir güzel detayı var. Şimdi ben buradan hemen mob farmına gideceğim arkadaşlar. Mob farmında küçük birkaç değişiklik yaptım. Aslında bugün yayında gösterdim ama tekrar video içerisinde ufak bir parçada gösterelim onu. Bu arada arkadaşlar mob farmına giderken ne gördüm burada? Kapıda görmüştüm aslında da böyle Flash T V oyunculuğuna gerek yok. Kapıda görmüştüm. Buna video içerisinde bakarım diyordum. Unutmuştum, bir an aklımdan çıkmıştı. Tekrar burada video içerisinde gö- göstereyim. Bedel ödendiği şeklinde yazıyor. Bedel ödendiğinin içine girdiğimizde bir tane elytra, e, daha sonra altın etrafında işte elmas, nakarat meyvesi falan filan koyulmuş. E, bunu kim getirdi arkadaşlar? Vedat getirdi. E, Vedat neden getirdi bunu bize acaba diye düşünecek olursanız eğer de e, Vedat'ın bize bunu getirme sebebi arkadaşlar bizim ona kanat vermemizden kaynaklı olarak ona bir tane kanat vermiştim. O kanatla beraber kendisi gidip e, End City üzerinden bir kanat buldu. Kanat bulduktan sonra da ne oldu? Bizim verdiğimiz kanadı bize geri getirmiş oldu. Ee, onun teşekkür mahiyetinde aslında ben kiralamış mıydım ona, bir şey karşılığında kiralamış gibiydim sanki, hatırlayamadım şu an ama e, kiraladıysak bile e, o yine de hediye olarak kendisi getirmiş. Teşekkürler. Yok demeyiz yani hediyeyi. <laughs> Eğer hediye ben ona karşılıksız vermiş olsam bile tam hatırlayamadım gerçekten şu anda. E, hediye gönderdiyse yok demeyiz tabii ki. Hediyelere açığız her zaman, değil mi? Evet arkadaşlar, şu anda Mob Farm'ımıza geldik. Mob Farm'ında küçük birkaç değişiklik yaptım. Gördüğünüz gibi portalımızı yukarıya taşıdım. Onun dışında hemen videonun, daha doğrusu ekranımızın alt tarafından gördüğünüz gibi e, küçük bir değişiklik var. Yani mobların en üst katmanı ile alakalı. Hemen oraya bakacak olursak buranın deseni ile alakalı e, küçük bir e, düzenleme yaptım. Gördüğünüz gibi çok daha e, düzenli, çok daha şekilli bir e, görsel ortaya çıkmış oldu. O yere attığım çöpleri de alıyordum, az kalsın yanlışlıkla üstüme alıyordum. Gerek yok öyle bir şey. Kanadımızı da üzerimizde bırakmışız. O da biraz sıkıntılı bir durum aslında. Kaybetsek iki kanadımız var. İkisi de gitmiş olacak aslında. E, neyse, gördüğünüz gibi böyle bir desen oluşturdum. Hemen e, Nether'a, Nether tuğlaları kullandık. İşte düzgün kum taşları, düzgün taşlar, kum taşları kullandık. E, düzgün taşlar kullandık. Birazcık işte e, kuvars kullandık. Kuvars yarım basamaklar. E, bu şekilde burada herhangi bir şekilde mob doğmuyor ama aşağı taraflarda e, bu katlarda moblar doğuyor. E, ve bu mobların doğduğu kısımla alakalı şöyle bir güncelleme yaptım arkadaşlar. E, toplamda kaç? yedi kat falandı galiba. Bir yedi kat daha ekledim sanırım şu anda. Totalde sayabilirsek şöyle bir durdurun siz. E, böyle bir sayın bakalım. Acaba yorumlarda gelecek mi doğru sayı? Ben de bunu video dışında, video arasında sayarım muhtemelen ve e, şu andan itibaren yazmış olurum diye düşünüyorum ekrana. Bilmiyorum. E, gördüğünüz gibi katını yükselttiğimizden kaynak olarak inanılmaz bir verim oldu. Ekranda da şu bazı düzenlemeler yapacağız bu arada oralara düşmesiyle alakalı mobların. Onları mutlaka düzelteceğim. E, düzelttikten sonra zaten çok çok daha verimli hale gelecek. Ama e, şöyle bir detay verelim. Şu anki haliyle arkadaşlar zaten burası gerçekten oldukça verimli. E, saatte toplamda on bir bin item veriyor. Toplamda saatte sunucuda kimse olmadığı durumda on bir bin item veriyor. Evet, bir saatlik verilerden bahsedecek olursak arkadaşlar, e, herhangi bir şekilde sunucuda kimse yokken toplamda bir saatte elde edilen veriler şu şekilde. otuz beş stack bir e, çürük et kazancı elde etmişiz buradan e, bir saat boyunca. yirmi yedi stack artı on üç tane bir ip elde etmişiz. otuz yedi stack artı otuz altı tane ok elde etmişiz. otuz altı stack artı kırk dokuz tane barut. otuz altı stack artı kırk beş tane de kemik elde etmişiz. elli tane de rastgele sayılarla redstone, çubuk, şeker, şişe, ışık taşı, örümcek gözü elde etmişiz buradan. Gayet gayet verimli on bir bin item toplamda. E, bu mob farmının getirisi ta-, sadece bunlar değil. Bayağı bir barut sattığımızdan dolayı fazlasıyla elmasımız oldu. Bu elmaslar yavaş yavaş artacak. Henüz dükkanı açmadık. Dükkanı açtıktan sonra zaten inanılmaz elmas elde edeceğimizi düşünüyorum açıkçası. Ki ben burada oldukça fazla A F K kalacağım. E, mob farm ile alakalı detaylar da bu şekildeydi. Hemen diğer işlerimize geçelim. End merkezinde bildiğiniz gibi dükkanlarımızı yapmaya başladık ve ilk dükkanı da barut dükkanı açılmıştır şeklinde bir duyuruyla getirmişler bize. Barut dükkanı oyun bilgisi yazmış, yani Volkan ve Şahin'e ait bir dükkan burası. Toplamda elli iki tane de barut getirmişler. Teşekkür ediyoruz.
E, kitaba bakacak olursak ben kitabı okudum zaten video dışında. E, sizler de böyle yavaşça bekletir, durdurup okuyabilirsiniz kitabı rahat bir şekilde. Evet, böyle bir kitabımız var gördüğünüz gibi. Tamam tamam tamam. Artık stoklarımız doldu taşıyordu, önüne geçemiyorduk. Bu bir ufaktan bizim diğer kitabımıza gönderme alabilir, bilmiyorum ama. <laughs> Bizler de bu işi artık ticarete dökmeye karar verdik. Son paralarımız ile End merkezi ufak bir dükkan kiralayabildik. Göklerde rahatça süzülmek ve barut sıkıntısı çekmek istemeyen herkesi dükkanımıza bekleriz. Oyun bilgisi ve Şahin'in yuvası şeklinde. Hayırlı uğurlu olsun kendilerine. Şahin'in yuvası ve oyun bilgisi yani Volkan'ın ilk dükkanlarını görüyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi End merkezindeyiz. End merkezine bir tane barut dükkanları açmış. Barut dükkanı açmışlar. Böyle bir tasarım var. İçeriye girdiğimizde hemen şöyle kapımızı kapatalım. İçeriye girdiğimizde bizi bir tane tabela karşılıyor. üç stek barut, bir el, elmas kardeş yazmış kendileri. E, pekala güzel bir fiyat. Bizim fiyatımız da bu şekilde zaten. E, gördüğünüz gibi depolar gayet dolu, gayet güzel. E, satış yapmışlardı sanırım. Tekrardan e, depoyu tazelemişler. E, güzel de olmuş yani gerçekten. E, bir tane de Ender Chest koymuşlar bu şekilde. Böyle bir işleyiş var. NoobCraft sezon üçte ilk açılan dükkanı göstermiş olduk. Şimdi ikinci dükkanı da muhtemelen biz yapacağız eğer tamamlayabilirsek şu an bu videoyu çekerken. Güzel bir barut dükkanı oluşturmak istiyorum. Böyle doğrudan konsepti barut olacak gibisinden bir durum kesinlikle yok. Ee, bir tane kreatif üzerinden e, tasarım denedim açıkçası. Ortaya güzel bir şey çıktığını düşünüyorum. Evet, o tasarımı buraya uygulamaya çalışacağım elimden geldiği kadarıyla güzel bir şey çıksın diye uğraşacağım. E, daha sonra ufak tefek düzenlemeler yapabiliriz belki. Çatısıyla alakalı birkaç soru işareti var aklımda. E, o soru işaretlerini giderebilirsem eğer zamanla düzenleriz, güncelleriz. Öyle bir işleyişimiz olur. End portaldan geçtikten sonra şu yoldan çıkıyoruz arkadaşlar. Merkez tarafı burası oluyor yani tamamen. Yani dümdüz karşıya doğru. Zaten şu kuleleri falan, e, obsidyen kulelerinin tamamını indireceğiz. Böyle bir tasarım olacak. Aman. Öl bakalım sen. Tamam. Şimdi ben şöyle hafiften sola doğru açılırken bu taraflarda bir yerlerde yapmak istiyorum. Belki denk gelirse bilmiyorum. Portalların hiçbirinden geçmedim. Bir tanesi portaldan geçtim şu ana kadar daha doğrusu. O portalların hepsini tek tek deneyeceğiz. Seçilenler var tabii. Başka arkadaşlar tarafından seçilenler var. Yani bizim seçtiğimiz bir tane portal olacak. Bu portallardan bir tanesi bize ait olacak ve oradan gittiğimiz yer bizim yerleşim yerimiz olacak. Belki bunlardan bir tanesini seçebiliriz yani belli olmaz. Ama ben dükkanımı buraya bir yere oluşturmak istiyorum. Gayet de güzel yani bence. Şuraya bir yere oluşturursak. Çok büyük bir dükkan değil zaten. Boyutlarını falan e, muhtemelen montaj sırasında yazmış olurum. E, detaylı bir şekilde bakarsınız. Ama biz dükkanımızı hemen şöyle bir e, kafamda çiziyorum. Buraya rahat bir şekilde oluşturabiliriz gibi geliyor. Hemen ben malzemelerimi ayarlayayım. Malzemelerimi buraya yerleştireyim. Ondan sonra tasarımımızı yapmaya geçelim. Evet arkadaşlar, dükkanımız on sekize on sekizlik bir alan içerisinde, kare bir alan içerisinde yer alacak. Hemen dükkanımı ben tasarlamaya başlıyorum hızlı bir şekilde. Yan tarafımda da görselini açtım. Creative'de hazırladım görseli. Umarım ortaya güzel bir şey çıkacaktır diye umuyorum. Beklentim bu yönde tamamen. Şimdi başlangıcımızı buradan yapacağız. üç blok yukarıya kadar çıkıyorum bu şekilde. Daha sonra bir blok ametist boşluğu bırakacağız. Hatta onu da yerleştirelim hemen. Ametist bloğu koyacağız buraya. Ufaktan bir dışarıdan ihtişamlı, e, parıltılı bir görüntü vermek adına. Daha sonra bir blok daha bu şekilde çıkıyoruz hemen gördüğünüz gibi. Ve sonra burada iki tane kapı olacak. Daha sonra bir blok daha bu şekilde çıkıyoruz.
Sonrasında bir ametist bloğu daha. Ondan sonra iç tarafa doğru böyle bir tane çıkalım hemen. Sonrasında bir tane şöyle çıkalım. Şöyle üçlü bir cam e, tasarım yapmışız biz to- totalinde bu işin. Daha sonra şuraya bir ametist bloğu daha çıkacağız hemen. Ametist bloğumuzu çıktık. Daha sonra e, cilalı, ney bunların adı? Cilalı kara taş tuğla çıkmıştık. E, Kriti'de yaptığım tasarımda bu şekilde. Burada da böyle yapıyoruz. E, gördüğünüz gibi hemen hemen benzer tasarımı aldık şu anda. Daha sonra burası kapı, burası kapı. Şöyle kapı, kapıların altlarını da belirleyelim hemen. Gördüğünüz gibi. İçeriye böyle rastgele giriş çıkış olmasın gibisinden bir görüntü olacak. Tabii e, boyutla alakalı şöyle bir düşüncem vardı. Hani üç bloğun üzerinde olsun içerinin tasarımı diye düşünüyordum ama e, Enderman'ler aklıma geldikten sonra vazgeçtim hemen bu fikirden. E, artık e, üç blok değil iki buçuk blok civarlarında falan olacak boyutu. iki buçuk, evet, garanti olarak iki buçuk olması lazım mantıken. Evet, e, girişimiz ön tarafımız daha doğrusu şuraya da çıkarsak e, cilalı karataş tuğla olarak e, girişimizin ön görünümü budur arkadaşlar. Böyle bir tasarım var. Buraya hemen camlarını falan koyacağız, yerleştireceğiz. Şöyle bir şey yapmak istiyorum ben öncelikle bir tanesini böyle bir cilalı karataş tuğla merdiveni çevireyim. Ondan sonra bir blokla, yani bir stick bloğu da böyle cilalı karataş tuğla basamak olarak çevirelim. Hemen kapılarımızı iç tarafa doğru yerleştirelim bence. Çok daha güzel bir görüntü olur. İç tarafa doğru yerleştirelim. Aynı şekilde bu tarafı da yapacağız. Şimdi bir ta-, iki tane kapı yerinin olmasının sebebi şu. Bir taraf girişimiz olacak, bir taraf çıkışımız olacak bizim. O yüzden öyle bir tasarım seçtim ben. Ee, güzel de olacaktır açıkçası. Çünkü böyle biraz market reyonu tarzında bir görünüm vermek istiyorum iç tarafta. Ki tasarımımız öyle olacak yani tamamen. Ee, oldukça güzel güzel bir mantıkla işleyecektir diye düşünüyorum. Bir tane birer kapıyı kıralım bu arada. Rahat bir şekilde buralardan girip çıkabilmek adına. Ee, ufaktan şöyle yerleştirelim. Buralara bunların geleceğini bilelim. Aklımızda kalsın. Soru işareti olmasın. Daha sonradan aa, buraya ne yapacaktık demeyelim. Şimdi diğer taraflarını yanmaya başlayayım ufaktan, yan taraflarını. Hatta şu camlı kısmı bile yapabiliriz şu anda. Evet, şimdi öncelikle on sekizlik bir yan tarafı çekelim. Daha sonra hemen arkasındaki yan tarafı çekeceğim ben. Öncelikle burayı yaparken göstereyim. Ondan sonrasını göstermeyeceğim zaten diğer yan tarafı çekerken. Şimdi e, buraya genelden sonra ametist bloğumuzu çekiyoruz. O konuda bir sıkıntımız yok. Daha sonra şöyle geliyoruz. Merdivene geliyoruz. Şöyle merdiven koyuyoruz birer tane. Altlı üstlü bakacak şekilde. Daha sonra şuraları kırıyoruz birer tane blok şeklinde. Hatta burayı komple bir kırayım ben. Bayağı bir kıralım şöyle. Hemen hemen buralarda falan bitecek zaten bu build'imiz bizim. Daha sonra yarım taş basamaklarla şöyle taş tuğla basamak, cilalı kara taş tuğla basamak bilmem ne zaten <laughs> ismi. Karman çorman bir ismi var. Bu şekilde yerleştirdik değil mi? Bu konuda bir sıkıntımız yok. Daha sonra şurayı da kapatıyoruz hemen. Ve ametist bloğumuzu çıkıyoruz gene üç blok şeklinde. Sonrasında burayı kapatıyoruz ve buraya gene aynı şekilde şu tasarımı veriyoruz. Ve bir, iki, üç şeklinde bıraktık. Sonra burayı kapattık. Buraya bir merdiven. Daha sonra burayı kapattık. Ametist blok üç tane. Sonrasında üstüne bunu koyuyoruz. Bu şekilde bir tasarım görünüm oluyor. Aynı şekilde buraya da bırakıyoruz. Tamam, gayet güzel. İstediğimiz görüntüyü hemen hemen yakalamaya başladık diye düşünüyorum açıkçası. Şimdi şöyle çektik. Sonrasında bir, iki, üç. Sonra şöyle koyduk bir tane blok. Evet. Alo.
Merhaba abi, nasılsın?
Merhaba merhaba, iyiyim sağ ol. Evet, ametist bloklarımızı çektik. E, alt taraflar bu şekilde olacak. Daha sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen şu bloğu alalım. Cilalı karataş tuğlamızı alıyoruz. Bu şekilde çekiyoruz yukarıya doğru. Bu olay tamamdır. Yani yan görünümün tasarımı budur arkadaşlar. Bunun dışında farklı bir görüntü olmayacak burayla alakalı. Gayet hoş, gayet güzel bir görüntü elde ettik. Şimdi aslında biz burayı fazla mı yaptık birazcık ya? Biz buraları ee, aslında üçer blok yapmamam gerekiyordu ama buraları kare görünümü ufaktan ben tasarımla alakalı küçük bir hatadan dolayı, yani birer blok fazladan koyduğumdan dolayı e, bozmuş olduk. Ama kare görüntü veya dikdörtgen görüntü çok da fark etmiyor. E, o boyutunu ben tekrardan hesaplayacağım birazdan. Hatta on sekiz o tarafı, yani uzunluğu on sekiz tam, yani giriş tarafının boyutu on sekiz. Yan taraflara da bir, iki, üç blok eklediğimizden kaynaklı olarak yirmi bire on sekiz şeklinde bir e, uzunluğumuz oldu şu anda. on sekize yirmi bir veya e, hiçbir sıkıntı yok gerçekten. Gayet olabilir. Doğal bir görüntü oluşabilir bu şekilde. Hiçbir problem yok benim açımdan. Şimdi şöyle şu üstlerden birer tane kapatıyoruz. Şurayı yapmış koyduk fazladan. Enderman illa gözüne bakayım diye böyle sokuluyor içime ya. Hemen şuraya bir blok daha yerleştiriyoruz ve bir, pardon bu olmadı. bir, iki, üç şeklinde yerleştirdik. Tamamdır. Güzel. Daha sonra şunu kır. Bunu kır. Bunu kır. Tamam. Ee, böyle bir tasarımımız olacak. Hiçbir problem yok gerçekten. Daha sonra ne yapacağız? Buraya ben ikişerli koymuştum aslında. Bir tane buraya, bir tane buraya. Yani ikisini de koymuştum normal şartlarda. Üçlü olmadığı halde ama birer tane de koyabiliriz. Gayet daha da güzel bir görüntü oluşabilir bence. E, tekli görüntü bence çok daha hoş oldu şu anki görünüm açısından en azından. E, daha sonra tabii ufaktan belki camla alakalı sıkıntı yaşar mıyız diye düşünüyorum ama e, ametistimiz var ya, hallederiz onu bir şekilde. Çok zor bir şey değil. Şimdi e, camla alakalı yapacağımız işlem ise şu arkadaşlar. Bunları e, altlarını tabii değiştireceğiz bunların ama. Evet, gölgeli camların altlarına ametist blokları yerleştireceğiz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ametist bloklarımızı yerleştirelim hemen gölgeli camların altına. Gayet de hoş bir görüntü sağlamış olacak bize. Şöyle çıkıyoruz. Bu şekilde çıktık buralara kadar. Yan taraflarını ne yapacağız? Kara taşlarla kapatacağız tamamıyla. Bir ametistle denemek istiyorum aslında. Şöyle bir görüntüyü denememiştim ama bu sanki çok daha bir güzel gözüktü benim gözüme şu an ama iç tasarım da önemli tabii. İç tasarımda çok sırıtmaması lazım buraların bizim için. Bizim tasarımımızla alakalı. Daha sonra şurayı, pardon şu yanlış oldu. Şununla kapatalım burayı tamamen. Yani olabilir de olmayabilir de duruma karar vereceğiz birazdan. Bir yapalım bakalım. Şöyle çıktık burayı da, tamam. Sonra buraya da çıkıyoruz hemen ve burayı da çıkıyoruz. Sonra burayı da çıkıyoruz. Güzel, tamam. Hemen gölgeli camlarımızı tamamlayalım.
Şöyle tamamladık. Tamamladık. Tamam. Gayet hoş oldu. Daha sonra arayı kapatıyoruz böyle. Burayı da bu şekilde kapatıyoruz. Ee, bunu çevrimine bakacağız birazdan. Halledeceğiz oranın arka tasarımının çevrimine. Şu an iç taraflar e, gördüğünüz gibi üçer e, blok yüksekliğinde ama e, biz bunları yapacağımız kuvars e, yarım basamaklarla beraber iki buçuk bloğa düşüreceğiz ve artık Enderman'ler içeride gezemeyecekler rahat bir şekilde. Onu da az sonra halledeceğim. Evet arkadaşlar, sağ ve sol kanatlarımız tamamlanmış oldu dükkanımızla alakalı. Şimdi arka tarafı yapacağız. Evet, ön tasarımı hemen hızlı bir şekilde halledelim. Gene arkaya benzer bir tasarım olacak burada da. Yani şöyle kuvarsımızı koyduk bir tane. Bir tane de buraya kuvarsımızı koyduk. Başka bir sıkıntı var mı? Yok gördüğüm kadarıyla. Daha sonra şuraya bir tane koyuyoruz ve şurayı kazıyoruz hemen. Hmm, o zaman şunları kıralım. Farklı bir tasarım deniyorum yani kendi normal yaptığıma göre. Evet. E zaten şöyle bir detaydan bahsedeyim. Interior yani iç tasarıma geçtikten sonra göstereceğim bundan. Bundan bahsetmiş olacağız yani mecburen zaten yaparken görmüş olacaksınız. E, iç taraf yani şuranın baktığı yer bizim depomuz olacak arkadaşlar. E, buraya ben sürekli sağdan soldan fişek, daha doğrusu barut getirmeyeceğim. Buraya depolamamızı yapacağız. İç tarafa, e, dış tarafına da şuralarda da satışımızı sergileyeceğiz. Öyle bir durum olacak yani. İçeriye giriş yapacak yapılacağını sanmıyorum zaten. İçeri tamamen personel ait tarzında bir görüntü vermiş olacağız. Duvarlarıyla alakalı tasarımımız bitti. İç tasarımla alakalı yani şu e, çimentolardan çekelim hemen hızlı bir şekilde ileriye kadar. Bunları ıslatarak zaten halledeceğiz. Hatta bunu çekmeden önce yani şuraya kadar çekelim. Tamam, bunda bir sıkıntı yok. Yani şu taraftan bir şeyimizi yapalım. Raflarımızı oluşturmaya başlayalım artık. Rafları oluşturduktan sonra zaten asıl olayı yapmaya başlamış olacağız. Şimdi raflara yapmak istediğim tasarım şu arkadaşlar. Bir varilimizi koyalım öncelikle. Bir saniye, varilimizi şöyle bir, iki, üç şeklinde koyalım. Tamam. Daha sonra sana bu şekilde koyduk. Sana böyle. Sonra şuraya sığabiliyor. bir, iki, üç. Tamam. Böyle koyduk bir tane. Bu tarafa sığdırabilir miyiz acaba? Bir tane daha denesek mi, zorlasak mı yani diye düşünmüyor değilim ama. Yani şunu şöyle bir şey yaparak yapabiliriz bu arada. Hemen baltamı alayım ben elime. Şöyle bir güncelleme yapalım hemen seri bir şekilde burada. Bir, bir, iki, üç şeklinde varilimizi koyduk. Daha sonra şöyle yaptık. Sonra geldik böyle yaptık. bir, iki, üç. Geldik bu şekilde bıraktık. Seni bu şekilde bıraktık. bir, iki, üç. Seni bu şekilde bıraktık. Evet, bir, tamamen duvarın dibinden dönecek yolumuz. Hiç sıkıntı yok. Zaten tüm alanı rahat bir şekilde, güzel bir şekilde kullanmak istiyorum. O yüzden gayet işime gelecek bir şey benim bu.
Evet, bu arada mekanımız aşırı böyle dolu dolu gözükeceğinden kaynaklı olarak mükemmel bir görünüm yaşatacağımızı düşünüyorum ben burada. Tamamını varille dolduracağız buranın ve tamamı da barutla dolmuş olacak mekanımızın içi. Şöyle koyabilir miyiz? Koyarız, aynen, güzel. Sonra seni şöyle koyduk. Şunu kırdık. Sonra bir, iki, üç. Çıktık yukarıya. bir, iki, üç şeklinde bunu da halletmiş olduk. Sonra e, şuradan bir saniye. Şuradan bir merdiven koyuyoruz. E, bu bizi birazcık üzer mi? Üzmez çünkü zaten ben öyle yapmak istemişim. Yanlışlıkla bir tık geriye çekmişiz bunu. Tekrar düzeltelim hemen bunu. Şuraya, şuraya. Seni buraya, seni buraya. Değil mi? Var mı bir sıkıntımız? Şu an yok. Güzel. Bitirdik. Şöyle koyduk, şöyle koyduk, şöyle koyduk. Sonra sana bir, sana bir, sana bir, sana bir. Aralarına da ne koyacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle kara taşlardan yerleştireceğiz rafların arasına. Hatta bunu içeriye gömmeli mi yapmıştım ben? İçeriye gömmeli yapabiliriz bu arada. Şöyle. Şu görünümü verdirebiliriz buradan. Aynen öyle. Şöyle bir görüntü verebiliriz burada. Yani. Bunları kıracağız zaten. Buralara ametist koymayı deneyelim. Denememiştim ben daha öncesinde. Olabilir. Gayet hoş. Bak bir renk katıyor yani tasarıma. Veya şunları kırıp şuralara cam yerleştirsek nasıl olur diye de düşünmeye başladım şimdi. Bir tane cam koyalım. Hemen bir tane daha cam alalım oradan. Vardı bizim camımız. sekiz tane kalmış. Şöyle bir cam yerleştirsek acaba depo kısmı gözükse mi? Gözükmesin ya. Depo tarafı gözükmesin hiç. Ya ametist de güzel geldi. Ametist olabilir ya. Aynen bu şekilde olabilir. Hiç sıkıntı yok. Aralar böyle gözüksün. Hiç problem değil gerçekten. Şöyle bir kapı yapalım buraya. Ama işte şu ara birazcık bizi üzecek gibi. Ya da direkt şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Şuradan olsun direkt, değil mi? Aynen, çok daha güzel olur bence. Kapı burada durursa gayet güzel bir şekilde ulaşım sağlamış oluruz buraya. Evet arkadaşlar, interior tasarımımız, iç tasarımımız da hemen hemen bitti sayılır. Artık aydınlatma ile alakalı ufak tefek düzenlemeler yapacağız. Onun dışında buranın üstünü iki buçuk bloğa düşürecek şekilde bir düzenleme yapacağız. E bununla alakalı başka bir tasarım yapmayacağız yani. Çatıyla alakalı da küçük birkaç düzenleme, yani çatıyla alakalı birkaç blok eklemesi yapacağız. E, çatıyı ben hala kafamda oluşturamadım aslında bakarsanız. Kreatif dünyada yaptım bir tane çatı ama çok da hoşuma gitmedi açıkçası. Onu muhtemelen daha sonradan güncelleyeceğimizi şu anda tekrardan söylemiş oluyorum. Şimdi elimde iki, iki buçuk bloğa düşürecek kuvars vardır diye düşünüyorum. Yani elimde yetecek kadar malzeme. Hemen bir deneyelim zaten hep birlikte. Şöyle iki buçuğa düşürmek istiyorum ben bir, e, seviyemizi. Zaten endermenler gördüğünüz gibi buraya artık sığamayacaklar. Ama terbiyesiz enderman bize bir saldırdı, ufaktan bir saldırı düzenledi. Hemen sizleri öldürelim.
Tamam, güzel. Zarar yaşamadan herhangi bir şekilde bunları öldürebildik. Şöyle hemen dolduralım buraları. Orada kaldın sen. Nereye gideceksin şimdi? Merak ediyorum açıkçası. Evet, yanlışlıkla altlarına koymamakta fayda var aslında. Ama ufak tefek sıkıntılar yaşayabiliyoruz zaman zaman. Kapatıyoruz. Tamam. Kırdık tekrar. Tekrar koyduk. Tamam. Sonra devam ettirelim hemen. Yani çok fazla build konusunda bir fikrim yok ya açıkçası. Hani mükemmel bir builder'ım veya mükemmel build'ler yaparım, en iyi benim vesaire gibisinden bir söylemim yok elbette. Olmayacak da hiçbir zaman. Ama elimden geldiği kadarıyla benim gözüme hitap edecek bir tasarım yapmaya çalışıyorum. Yani şimdi üstüne bir de çatısını yapacağım ben buranın. Çatısını e, muhtemelen yapmış, yaptıktan sonra göstermeye çalışırım. Evet arkadaşlar, çatıyla alakalı bütün çalışmalarımızı tamamladım. Üzerinden bir bakacağız sağına soluna artık çalışmamızın. E, ayrıca bir de içeride interior kısmında küçük birkaç düzenlemeler yaptım. Bunlardan bahsedeceğim hemen hızlı bir şekilde. Ondan sonra zaten videomuzu kapatmış olacağız artık. Gördüğünüz gibi etrafında böyle bir e, merdivenlerle beraber su blokları gezdirdim. Yani su çevirdim tamamen etrafında. Ufak bir renk katması için bu bölgeye. E, lav da koyulabilir bu arada bunların içerisinde, yanlış hatırlamıyorsam. E, belki lava da değiştirebiliriz daha sonradan. Bunun dışında giriş bölgemiz burası. Burayla alakalı birkaç stand ekleyeceğim. E, standlarım var içeride, hazır onlar. Onlardan standlarla beraber burasının giriş ve buranın çıkış olduğunu belirteceğiz. Ve ödeme kutusu koyacağız. Henüz eşyalarını koymadığımız için, yani bütün e, varillerimiz boş olduğu için şu anda herhangi bir şekilde satış yapmıyoruz ama fiyatlandırmamızı yaptık. Hoş geldiniz. Ödemenizi koridor sonunda yapabilirsiniz. İyi uçuşlar diyoruz. E, tabi sadece barut farmından gelen malzemeler barut olmadığından kaynaklı olarak e, altı stek kemik bloğunu bir elmasa, aynı zamanda altı stek yünü bir elmasa satacağım. E, böyle bir fiyatlandırmamız var. altı stek yün bir elmas, altı stek kemik bloğu bir elmas ve üç stek barut bir elmas şeklinde. Oldukça güzel bir tasarım yaptığımızı düşünüyorum ben. E, ellerime kollarıma sağlık diyeyim, ne diyeyim yani. E, onun dışında durumlar bu şekilde arkadaşlar. Böyle bir e, ortam, böyle bir çalışmayla burayı sonlandırıyoruz. Depo kısmımız zaten burası. Dışarıdan e, burası gözüküyor ön tarafından ama e, herhangi bir şekilde burası normal kullanıma açık değil. Burayla alakalı notlarımıza düşeceğiz zaten. Ben buraya rahat bir şekilde eşyalarımı bırakayım. Eşyalarımı tekrar alabileyim. E, depomuzu doldurabilirim şeklinde tasarlamak istedim. Yani kreatif dünyada yaparken. Ortaya böyle bir çalışma çıktı. Kreatif'teki yaptığım tasarımla alakalı bazı değişiklikler oldu tabii burayı yaparken ama onun dışında hemen hemen birebir aynısını yapmaya çalıştım. Çatımız bu şekilde. Çatıyla alakalı ufak tefek sorunlarım var. Bunları çözmeye çalışacağım. Çatıyla alakalı sorunlarımızı muhtemelen buraya yapılacak yeni dükkanlarla, yeni binalarla beraber veya farklı arkadaşların, diğer arkadaşların base'leriyle beraber bunları çözmüş olacağız. Birazcık daha böyle fikir edinmiş olacağız en azından. Daha farklı nasıl çatı yapabiliriz vesaire gibisinden. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. E, videomuzu burada kapatalım. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok ama çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Diğer ekip arkadaşlarına da ulaşmak istiyorsanız açıklama kısmında herkesin linki mevcut. Oradan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.